Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet. 23 Nisan bugün. Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Çocuklara kutlu olsun. Evet arkadaşlar, 3 günlük kapanma var. Biz de dediğim gibi kapanmayı sevmiyoruz. Özgür olmayı seviyoruz. Köye kaçtık yine. Bugün bahçe işleriyle uğraşıyoruz. Şu ileride koyun gübreleri var. Hayvancılık yaptığım dönemlerde 2 senedir kullanmıyorduk. Onlar yandı. Yanmış gübre oldu. Biz de gördüğünüz gibi arazimize, bahçemize saçıyoruz. Saçmadık daha doğrusu. Şu anda öbek öbek yapıyoruz. Allah izin verirse şöyle saat 3 gibi bahçeye saçacağız ve devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, getirdiğimiz koyun gübrelerini bahçemize saçtık ama yeterli olmadı. Bazı yerler açık kaldı. Yeterince dağılmadı. İşte şuralar tamam da şu kısımlarda eksiklikler var. Şuralarda da eksiklikler var. Burayı da telafi edeceğiz. Ama ne zaman? Akşamüstü serinlik çökünce, şu anda sıcak bastırdı. Bir de insan niyetli olunca ister istemez sıkıyor. Susuyorsun. Akşamüstü yapacağız inşallah bunları. Bu hafta burayı bitirmemiz lazım. Yani önümüzdeki günlerde burayı çapalayıp ekime hazır hale getirmemiz lazım. Çünkü vakit kısalıyor, daralıyor. Gördüğüm bir tane eksikliği söyleyeyim arkadaşlar. Biz burayı pullukla sürdürürken toprak tam tavındaydı. Biz orada bir hata yaptık. Toprak tavındayken gübreyi biz o gün saçmamız gerekiyordu. Niye derseniz, gübre arkadaş topraktaki nemi koruyor. Yani şey olarak düşünün. Şimdi bakın, toprak ufalanıyor. Ama gübrenin altında olsaydı bu ufalanma olmayacaktı. Nemli olacaktı. Dolayısıyla toprağın yapısı daha güzel olacaktı. Biz burada bir hata yaptık. İnşallah sizler yapmazsınız. Zamanında tavlı iken toprağınızı aktarın.
Hemen gübresini saçın. Nemi tutsun. Ondan sonra ilerleyen günlerde yeniden toprağa karıştırın. Ondan sonra dikime hazır hale gelir. Arkadaşlar 3 tane saksı görüyorsunuz. Toprağımız, suyumuz, tohumlarımız. Bu gördüğünüz kadife çiçeği tohumu. Hem domateslerin arasına ekeceğim sinek gelmesin diye. Hem de balkonumuzu renklendireceğiz inşallah bunlarla. Video çekmek sonradan aklıma geldi maalesef. 2 tane tohum ektim. Bu gördüğünüz yeşil saksıda tohumunu daha doğrusu Didim'den Bodrum'a geçerken Yalıkavak civarında bir mola verdik. Orada yol kenarında arıların bir bitkiye konduğunu gördüm ama bitkinin ismini bilmiyordum. Yani 1 metre boyunda saçaklı, yani geniş dallar olan, sarı çiçekleri olan bir bitkiydi. Eylül 15, Eylül 20 arasında çok güzel çiçek açmış. Hemen tohumunu aldım tabii. Kaçırmadım fırsatı. İnşallah bunu da yetiştiririz. Bitkinin ismini bilmiyorum ama. Buradaki gördüğünüz de bizim Kırşehir'de yine yaklaşık 11. ayda çiçek açmış. Güzel çiçekleri olan bir bitkiydi yine. Yarım metre boyundaydı kendisi. Yine çalımsı bir bitkiydi yani. Şimdi geç sezonlarda <laughs> çiçek açan bitkileri seviyorum. Niye? Arıcılıkta kullanıyoruz. Polen kaynağı. O yönden iyi. Biz toprağımızı hazırladık. Tabanı yaptık. Ondan sonra bir de inceltilmiş gübremizle beraber toprağımızı karıştırdık. Üstüne şey olarak atıyoruz bunları arkadaşlar. Şöyle biraz tarif edecek olursak. Ya, ilk önce toprağı ıslıyorum. Ya bunu herkes yapıyordur da. Yani çok aman aman denilecek bir iş değil. Belki bizden daha mükemmel yapan insanlar da vardır bu işi.
Sonra bunları streçle kaplayacağız. Hızlı çıksın diye. Bir videoyu durdurayım. Çünkü tohum saçmam gerekiyor. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın. Tohum saçtım ben. Çünkü tek elle anca bu kadar oluyor. Şu yerdekilerini de atayım da araya tohum vermeyelim. Çünkü her bir tohum <laughs> kıymetli. Kıymetlim benim. Frodo'nun yüzükleri. Evet. Arkasından hemen bir can suyu veriyorum. Sonra da yine ince bir toprakla üstünü kapamamız gerekiyor. Çok fazla toprak atmanıza gerek yok arkadaşlar. Üstünü kapatsın, örtsün. Yeter yani. Evet. Sonra bu toprağı da ıslamam gerekiyor. Olay bu kadar arkadaşlar. İnşallah üstadın dediği gibi tohum saç çıkmasa toprak utansın. Evet. Dün bahçemizin bir kısmı gübreleri dağıttık ama bir kısmı açık kalmıştı. Onları da dağıttık. Şu anda bahçemiz tamam. Aslında bu gübre yeterli değil. Gübre yeterli değil. Ama benim de gübrem az kaldı. İleride fidelerin dibine atacağız. O zaman gübre açığını tamamlayacağız. Geçen sene arkadaşlar biz buralara işte 3 sıra biber. Biberi toplaya toplaya bitiremedim. Hele cin biberleri vardı. 25 kök. Hani derler ya, imanımı gevretti. Ama yine dikeceğim. Keyif veriyordu. Patlıcan. İşte fasulye. Ata fasulye var arkadaşlar elimde. İlerleyen günlerde inşallah tohumları isteyen arkadaşlara göndereceğim. Fasulye. 30-40 yıllık bir fasulye.
Geçen sene bayağı bir ektim ama sadece 3 kök üretebildim. Allah'tan onların tohumunu aldım. 3 kök sadece tohum aldım. Buraya da domates falan ekmiştik işte. Kenara da mısır ekmiştik. Domateslerimiz süperdi. Sadece işte kalsiyum eksikliğinden dolayı bir hastalık girmişti. Bu sene onlara izin vermeyeceğiz. Geçit vermeyeceğiz. Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Gördüğünüz gibi bu sıraya lavanta, adaçayı, biberiye, ne derler? Kültürel kekik. <laughs> Yani bizim dağ kekiklerinden değil maalesef. Onları ektik. Yine bu sıraya aynı şekilde lavantalarımızı falan ektik. Ve duvarın kenarına yine aynı şekilde, ama buraya bir ürün daha ekledik. Duvar sarmaşığı. Duvar sarmaşığını arkadaşlar belediye parklarından küçük bir parça çaldım. Kimse duymasın. 4 tane parça kestim. İşte 30 santimlik. Onları köklendirdik. Az bir şey. Çok değil, az bir şey köklendirdik. Toprağa verdik. İşte ilerleyen günlerde halen elmaları budayamadık. Gecikiyoruz işte. Diğer işlerimizden dolayı. Ama herhalde bu hafta mecbur budayacağız onları. Bir de şey diyorum. <laughs> Hani şey çok olunca dalları falan her yerden şey açıyor. Çiçek açıyor ya. Arılara kıyamıyorum. <laughs> Biz haftaya işte önümüzdeki günlerde, haftaya demeyeyim, önümüzdeki günlerde bu kenarların otunu makinemizle biçeceğiz. Ondan sonra buralara çapa yapacağız. Biçtiğimiz otları ne yapacağız? Aynı gün çapa makinesini de getireceğiz. Biçtikten sonra bu yeşil otları komple bu bahçenin içine dağıtacağız arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Bu yeşil gübre. Yeşil gübre çok gerekli bir şey arkadaşlar. Biçtiğim gün çapa makinesini de getireceğim. Hemen otları saçacağım. Topraktan karıştıracağım. Çünkü yeşil gübre şart. Şimdi biz asmalarımız büyüyor. Yeniden diplerde patlamış. Görüyorsunuz.
Işkın yemesi ne güzel olur. Bizim buralarda ışkın diyorlar. Sizin oralarda ne derler bilmiyorum. Biz ne yapıyoruz? Ha, bu arada benim kankiler halen patlıyor. Halen çıkıyor. Şimdi suladım biraz. İşte yavaş yavaş yapraklarını saldılar. Ama bir tanesi güzel büyüyor. Seviyorum. Lan minnak. Bu bitkilerin kendi arasında bir konuşma dili var. Kanalımızı inşallah ilerleyen günlerde daha aktif hale getireceğiz. Biraz alet eksikliklerimiz var. Tripod alacağız. İşte bir gün arıcılıkla ilgili bahsedeceğiz. Bir gün sohbet edeceğiz. Bir gün bahçeyle konuşacağız. İnşallah sohbetlerimize ara sıra sizleri de katarız. Şimdilik Allah'a emanetsiniz.